Evet Elif, nasıl gidiyor? Gayet iyi.
Kolunu yapıyorum. Biraz daha başına gideceğim.
Evet, burada güvercinin çıkışı gayet iyi olmuş. Oradan çıkınca ne oluyor? Askerler yıkılıyor.
Sadece biraz kuşun şu kısmı biraz yamuk oldu gibi oldu ama.
Evet, yani düzeltilebilir tabii ki.
Onun dışında birazdan adamı bitireceğim.
Hı hı. Evet Zeynep, mavi tonlamalar mı yapıyorsun?
Buraya, evet hocam, buraya biraz daha gölge ekleyebilirim.
Tamam. Zaten son rötuşlar.
Evet.
Sude. Evet, şu arka planı biraz daha mavileştirebilirsin. Maviliği artırabilirsin. Uzağa doğru mavileşme olduğu için. Evet Elif, zemini aynı şekilde tamamlayabilirsin.
Şurada gölgelendirme yapmaya çalışmıştım.
Hı hı. Evet Sudem, seninki de bitmiş gibi. Şu sarılar gayet güzel dağılmış. Işık etkisi. Güzel. Aynen. Aylar önce İtalya'da barış ve hoşgörü konulu bu yarışmaya katılmıştık. Spilimbergo Orta Öğretim Enstitüsü'nün düzenlediği bu yarışma 28. defa düzenlendi. Yani köklü bir yarışma. Sonuçlar yeni açıklandı. Önümüzdeki günlerde ödül törenine davet edildi ödül alan öğrencilerimiz. Daha önce de bu yarışmada ödüller almıştık ama ilk kez 3 ödül birden kazanarak büyük bir başarı kazandı öğrencilerim. Bir dünya birinciliği, iki başarı ödülü kazandık. Bu ödülü şunun için önemsiyorum. Bugün Filistin'de İsrail'in saldırılarında ölen insanlardan tutun, dünyanın başka yerlerinde savaşlarda ölen insanların yoksulluk, açlık içinde, sefalet içinde yaşamaya mahkum olan insanların olduğu bir dünyada barışı uluslararası bir alanda haykırmak çok önemliydi. Bunu da öğrencilerim büyük bir başarı göstererek bütün dünyaya gösterdiler bunun önemini, barışın önemini. O açıdan ayrıca mutluyum. Öğrencilerimi kutluyor, başarılarının devamını diliyorum.
Ben Sudem Duran, Boyabat Atatürk Ortaokulu'nda 8. sınıf öğrencisiyim. Ayrıca Bilim Sanat Merkezi'nde Aşkın Öğretmen Karikatür Atölyesi'nde 3. yılım. Ayrıca Türkiye genelinde Türkiye üçüncülüğü, başarı madalyası ve Belçika'da dünya birinciliğim vardı. En son 28.si düzenlenen Barış ve Hoşgörü temalı İtalya'da düzenlenen yarışmada dünya birincisi oldum. Bunun için mutluyum, çalışmalarıma devam ediyorum. Bu dünya birincisi olduğum karikatürüm. Karikatürümde dünyayı istiridye kabuğuna benzettim. Barış işaretini de inci tanesine. Savaş ortamında, savaşın kötülüğünün içinde barış sayesinde daha iyi bir dünyaya, daha iyi bir geleceğe sahip olabileceğimizi karikatürümde yansıtmaya çalıştım.
Ben Zeynep Türkmen, Şehit Ersoy Gürsu Anadolu Lisesi'nde son sınıf öğrencisiyim. 3 yıldır Aşkın Öğretmenimle birlikte karikatür çalışmaktayım. Daha önce dünya birinciliği, Türkiye ikinciliği ve çeşitli karikatür yarışmalarından başarı ödüllerim var. İtalya'da 28. düzenlenen Barış ve Hoşgörülü Karikatür Yarışması'nda bu karikatürümle başarı ödülü aldım. Bu karikatürümde savaşın felaketlerinden güzel bir yaşama ancak barışla ulaşabileceğimizi anlattım.
Ben Elif Bilge Sağlam, 2 yıl Boyabat Bilim Sanat Merkezi'nde karikatür çalıştım. Şimdi İstanbul Argem'de okuyorum. Daha önce bir dünya birinciliği, bir Türkiye birinciliği kazanmıştım. İtalya'da düzenlenen Barış konulu karikatür yarışmasında bu eserimle başarı ödülü kazandım. Burada barış güvercini uçuran bir çocuğun savaşları yenmesini anlattım.